안녕.
Hello. Hi guys, welcome to
Lily's 채널.
Hepinize selam Lililerim, bugün idollük hakkında merak ettiklerinizi cevaplayacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Dans pratiklerinde istediğimiz kıyafeti giyebiliyor muyuz? Evet. Eğer pratiğimiz videoya alınmıyorsa giyebiliyoruz. Seçmelerde dansımız ve rapimiz kötü olsa ama vokalimiz ve vizüalimiz iyi olsa kazanma şansımız olur mu? Tabii ki olur, sonuçta bu bir yetenek yarışı. Diyelim ki idol olduk ve konser vereceğiz ama giydiğimiz kıyafet çok dar ve sıkıyor, dans ederken sıkı ve dar olduğu için iyi bir performans sergileyemedik, şirket kızar veya ceza verir mi? Eğer kıyafetinle ilgili böyle bir problem olursa stilistine söylüyorsun, o değiştiriyor veya üstüne göre uyguluyor. Stajyerlik zamanı istediğimiz üniversiteyi okuyabilir miyiz? Evet. Seçmelere katıldığımız zaman kendi koreografimizi kendimiz mi yapmalıyız? Hayır. Stajyerken dans alanını kullanmak için belirli bir zamanımız olur mu yoksa tüm stajyerler istediği zaman mı gider? Bildiğim kadarıyla çok sıkı çalıştıkları için grup halinde hep çalışıyorlar ama zaten 7/24 şirkette olmuyorlar, şirket onları çağırdığı zaman gidiyorlar. Online seçmelere girdik ve kazandık ama Kore'ye gidecek durumumuz yok, ne yapabiliriz? O zamana kadar para biriktirebilirsin ya da şirketin seni gerçekten çok isteyeceği bir performans sergilersin ve şirkete ödetirsin. Kore'ye gidip okul okumayı ve o şekilde hem üniversite okuyup hem de stajyer olabilir miyiz? Evet. İstediğimiz sayıda grup üyemiz olur mu? Bu isteğinin gerçek olup olamayacağını sorarsın ve rica edersin ama çıkış yapmak için o kadar istekli oluruz ki o an onu düşüneceğimizi sanmam. Ariana Grande gibi açık kıyafetler giydirdiklerinde rahatsız olup güzel performans sergileyemezsek ne olur? İdollere zaten genelde dekolteli şeyler verilmiyor, sadece etek, şort veya elbise boyu biraz kısa oluyor, aksi takdirde linç yerler, yani Ariana Grande kadar açık şeyler giymeleri zaten imkansız. Çabuk çıkış yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Yani çıkış dönemimizi nasıl kısaltabiliriz? Çok başarılı olarak bunu yapabiliriz. Sonuçta 2 ay stajyerlik yapan da var 7 yılda. İdol olduğumuzda şarkıları biz mi yazıyoruz? Hayır ama istersek küçük eklemeler yapabiliyoruz. Seçmelere istediğimiz şarkıyla girebilir miyiz? Evet. Seçmelerden nasıl haberdar oluruz? Şirketlerin Instagram hesabı veya sitelerinden takip edebilirsin. Dans ve şarkı koreografilerine ekleme veya değiştirme yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Derslerimiz önemli mi? Matematik, fen, Türkçe gibi. Eğer stajyer olursak orada okuyacağımız için orada nasıl dersler var bilmiyorum ama dersler biraz önemli.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videodaki soruları en son idollük hakkında merak ettiklerinizi yazabilirsiniz şeklinde attığım topluluktan aldım. Eğer bu tür videolarda sorunuz olsun istiyorsanız çoğunlukla yeni attığım veya bu şekilde idollük hakkında merak ettikleriniz diye attığım topluluklara veya en son videoma yorum yapabilirsiniz. Sizi seviyorum lililerim, bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.